Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü kahve açılımımızla beraberinde hem genel hem aşk hayatımızla alakalı genel olarak adlandırdığımızda aile, iş, parasal konular, e, kariyer gibi durumlardan bahsedeceğiz. Aşk hayatımızda da ikili ilişkilerimizle ilgili döngülerden bahsedeceğiz. Ben şuraya kapatmadan önce arkadaşlar kalemimiz düştü. Aşk diye adlandırdığım enerji var. Şurası aşk hayatımız. Şurası da genel durumlarımız arkadaşlar. Aşk hayatımız, genel durumlarımız da olarak ikiye ayırdık vurgularımızı. Şimdi evet, kahvemizi şöyle bakın ne kadar geniş bir kahve. Yüzleşmelerinizi görüyor musunuz? Karşılıklı konuşmalarımızı, öfke patlamaları yaşıyorsunuz. Özellikle arkadaşlarım, bakın burada öfkelerinizde birazcık daha hakim olmanız gereken bir hafta enerjisinde olacağımızı söylemek istiyorum. Peki ne yapıyoruz arkadaşlar? Uyumlanmamız için, e, aşk hayatımızla alakalı uyumlanmanız için lütfen aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyeceksiniz. Aynı şekilde kendi isminizi üç kere söyleyeceksiniz ki net bir şekilde uyumlanın diye. E, genel olarak da aşk, e, parasal konular, aile hayatınız, iş konularınız ve e, durumlarınızla alakalı çözülmeye kavuşacağınız bir takım beklentileriniz varsa onları niyet edebilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Yapmanız gerekenler biliyorsunuz. Abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız olacak arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, e, genel ve aşk hayatımız olarak bu videoyu başlattık. Ama ilk önce başlatmadan önce kahvemizi şöyle bir gözden geçirelim. Şu altı kartlık genel durumumuz, altı kartlıkta düşünce vurgularımızla ilgili uyarı döngülerimiz ne varsa aşk hayatımızla ilgili vurguları size göstererek açılım yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, genel olarak baktığımızda arkadaşlarım burada bakın ne dedik? Yüzleşmeleriniz var, bir öfke e, patlaması yaşayabilirsiniz. Bazı konular, özellikle bu konular aşk hayatınızla alakalı sinir olduğunuz, sizin e, hoşunuza gitmeyen bir takım hal ve hareketlerin karşı taraftan e, gelmesi, bir konuşma olarak, fikir açısı olarak ya da gönül bağlarınızda bir kırgınlıkla ilgili bir takım olaylarla karşı karşıya kalacağınız bir hafta içerisinde olabiliriz. Özellikle bu hafta e, döngülerinde lütfen öfkenizi kontrol altına almanızı önemli rica ediyorum. E, ve ben burada birini suçüstü yakalama, yani bir, bir konuda bir suç işlemesi ya da İş alanlarında bir suçla karşılaşmanız ya da belki bu suç sizin değildir, karşı tarafındır ama size atılması ya da bir iş fonksiyonlarına alakalı iş mahkemeleri, davalarınız, sonuçlarınız bu aile vurguları da içeriyor belki, e, parasal konularınızda da içerebilir ama e, bir mahkemeniz, bir beklediğiniz bir beyaz kağıt, iş konularınız mahkemelerle alakalı beklediğiniz bir beyaz kağıt, elinize ulaşacak bir hafta enerjisi içinde bulunabilirsiniz. Dönemsel e, stresten kaynaklı dökülmeleriniz. Bu ne dökülmesi? Saç dökülmesi, cilt dökülmesi ya da bir takım e, strese bağlı sıkıntılar, sağlıkla alakalı dikkat etmeniz gereken vurgulardan bir tanesini ön planda tutmak istiyorum. Dualarınız var arkadaşlarım. Çok hayatınıza geçirmek istediğiniz, almak istediğiniz ne olabilir? Araba olur, ev olur e, ya da e, anahtarlı bir şey, iş konularınızda yükseliş vurguları. E, bu ay böyle bir şeylerin artık karar enerjisi, bir şeye karar verme, onu almak isteyişiniz ve bunun için adım atmanız, araştırmaya girmeniz gibi konular ön planda olacakmış canlarım. E, ben burada e, dualarınızı tez vakitte kavuşmanız niyetiyle diyerekten genelime geçiyorum canlar. Şimdi E R G Ü L arkadaşlarım ismin içerisinde genel olarak hane enerjinizde, arkadaş ortamınızda, iş ortamınızda bu harflerle alakalı bir kişiden bir iletişimle karşı karşıya kalacağınız bir zaman dilimi içerisinde bulunacakmışsınız. Burada arkadaşlarım bir, iki, üç yani Eylül'ün üçüne kadar, özellikle üç Eylül'e kadar, üç Eylül'e kadar şöyle şey yapalım. üç Eylül'e kadar bir takım e, bayrak altında beklediğiniz bir takım olaylarınız varsa hayatınıza geçiş noktası olacakmış. Bakın burada bayrak enerjisini çizerek gidiyorum zaten. E, ama bu nedir? Atamalarınız, tayinleriniz, yolculuklarınız, e, verdiğiniz kararlar e, ya da e, eş faktörünüzle alakalı bir niyetinizin kabulleşmesi. Genel enerjilerde aile vurgularınızın tanışma, bir şeyin beklentisi altına girmek, bunu resmiyetleştirmek, tanıştırmak, aileleri tanıştırmak gibi durumlar içerisinde bulunabilir misiniz? E R S A ismi içerisinde olan siz olabilirsiniz, hane enerjinizden biri olabilir. Burada parasal konuların gitmesi ya da bir takım maddiyatla alakalı para kayıplarınızı konuşulacağı bir alan var ve suçlama enerjisi var arkadaşlarım. E, aynı zamanda hane enerjinize gelecek olan bir, iki, üç tane bir haberiniz var. Bu haber öncelikle sizin e, Yani e, sizin bu haber, bu beklediğiniz bir haber ama bu beklediğiniz bir haber nasıl bir haber? Üzücü bir haber. Hani e, ne nedir? Hasta yatan bir tanıdığınız vardır. Sağlıkla alakalı problemlerle uğraşıyordur. E, biraz duraksadım burada. Neden? Çünkü sağlıkla bahsederken ben çok böyle e, titretirim, üzülürüm. Hani biraz böyle bekletirim enerjimi. E, kötü bir haber. Yani bu nedir kötü bir haber? İyileşmesi gerekirken kötü bir fonksiyon geçirmesi, e, verilmiş olan ilaçların ters tepmesi gibi gibi durumlarla karşı karşıya kalabilme ihtimali olabilir arkadaşlarım. Burada o haberi e, alabilirsiniz. Ani ve şok haberler diye adlandırdığımız bir alan enerjisinde bulunacakmışsınız. Şimdi ben burada otuz dört plaka, bu otuz dört plaka İstanbul'u bağlıyor. otuz dört plaka İstanbul. Bir yolculuğunuz varsa bu yolculuğunuzda e, görmek istediğiniz, buluşmak istediğiniz bir alan, bu iş, yani iş konularınızla alakalı ya da akrabalarınızdan gelen bir haber, bu yıkımla alakalı bir döngü de olabilir. Ama ailenizi ilgilendiren bir takım olaylarla karşı karşıya kalacak mısınız? Özellikle ben burada e, bir ailede anne olan bir e, enerjinin, özellikle bakın burada dört ve dokuzda da, yani nedir? Eylül'ün dördü e, ya da Eylül'ün dokuzu demek istiyorum. Burada bir sağlıkla alakalı bir hastane enerjisi çalıştırıyor kendisinde. E, burada özellikle e, F, I, D, N harfleri içeren birinin, e, yani sizler de olabilirsiniz tabii ki, hane içerisinden biri de olabilir. E, apar topar böyle e, şehir değişiklikleri, taşınmalar, e, birden bir şeye karar verme gibi durumlar içerisinde bulunabilir misiniz? Burada e, bakın halkın içerisine aldığınız, özellikle dönemeç yaptığınız, mesela e, bir planınız vardır, bir tatile gideceksinizdir. E, bu tatil istediğiniz yer değil de onun tam tersi, yani e, tam tersi bir yere gitmek ya da aradığınızı bulamamak gibi durumlar olabilir. Ben burada bir ev görüyorum arkadaşlar. Aldığınız bir ev olabilir ama bu evin önünde taşlar var. Yani ev daha bitmiyor. Daha ev daha olmuyor. Olması gereken süreçte daha tamamlanmamış. Yani buna birazcık canınız sıkılabilir. Ya da bir ev aldınız, biraz tapuda e, sıkıntı olabilir ya da tam tersi e, e, bir şeyle, bir sorunla karşılaşırsınız ya da e, yapacağınız bir ev vardır. Evinizin e, önüne ya da satmak istediğiniz bir evi önüne taşlar konuluyordur ya da sıkıntılar oluyordur. E, burada bir problem yaşa- yaşıyor olabilirsiniz ya da e, Bir şekilde problemlerle karşı karşıya kalma enerjilerinizde olabilir arkadaşlarım. E, ve ben burada özellikle bakın e, ne dedik? Sıkıntı bir enerji. Yakında bir e, ölüm haberi aldıysanız ya da almadıysanız gelecek olan bir haber. Kazalara dikkat etmeniz gereken bir hafta. Bir yola çıkacaksınız. Lütfen arabanızın tekerleğine, yağına, tuzuna, suyuna çok iyi baktırmanız gerekiyor. Çünkü bu yolda önünüze çıkan bir aksilikle karşı karşıya kalabilme ihtimali olabilir arkadaşlarım. O yüzden çıkacağınız yollarda uzun yol olabilir. Dikkatli olmanızı e, öneriyorum. Burada bir evli olan bir çift var. Bir hane enerjisi görüyorum arkadaşlar. Bir hane enerjisinde bir evli olan çift. Bu haneden biri olabilir, aileden biri olabilir, hatta çocuk enerjisi bekliyor olabilir. Ee, bir bebek haberi alacaksınız. Bu sevincini beraber e, sevinecek misiniz? Belki uzun zamandan bir bebek istiyorlar. Olmuyor. Sıkıntı vardı. Tutma enerjisi olma vurgularına yönleniyor sonuçlar. E, kocaman bir balık. Ay aman Allah'ım, bu ne güzel bir balık. Gözleri üzerinizde. E, yeni enerjilerde nasibinizin üzerine binmişsiniz. Bakın balığınızın üzerine binmişsiniz. Bir şekilde isteklerinize kavuşacaksınız arkadaşlar. Bakın balık, balığın üzerine binen siz ve isteklerinize kavuşma. Bu istekleriniz genelde aşk hayatınıza yönleniyor. Yani e, istediğiniz bir alanla karşılaşma, yüzleşme, buluşma, iletişime geçme, engellerin kalkması gibi durumlar diyelim biz buna. Ama ikiye bölünmüş durumdasınız. Burada iki hane enerjisi var. Belki bu sizin haneniz. Belki fikir ayrılıklarına gidiyorsunuz. Ama burada özellikle aşk hayatınızda sizi düşündüren bir takım olaylar var. Bu olaylar sizin bakış açınızda gözyaşınıza sebebiyet vermiş. Bakın burada parça parça ikiye bölündüğünüzü görüyorum. Öncelikle e, bu aşk hayatınızdaki bir takım olaylar, bakın e, yakında bir iletişim, bir buluşma enerjinizi, belki bir ten uyumunuzun olduğu bir alanda bir problemle karşılaşacaksınız. Yani beraberken hiçbir problem yok. Ayrılık yaşadınız ya da gitti, buluşmanızda e, bir şey yaptınız. Hani görüşürüz dediniz mesela tekrar. Ama bir baktınız tartışmaların dile geldiği bir alan. Birden arkasını dönmüş ve ayrılıklar olmuş. E, bu da sizi sıkıntıya soktuğunu görüyorum. Çok ikilemdesiniz. Bir takım olaylarla karşı karşıya kalmışsınız. Burada kaçış enerjisi de aklınızdaki kişinin dönemsel bu vurgularda hani bir şey var, bir konu konuyu konuşmanız gerekiyor ama bu konudan kaçıyor. Ya da siz artık ondan bir şey bekliyorsunuz. O, o beklentisi, beklentinizi erteliyor gibi durumlar söz konusu. Ama merak etmeyin, isteklerinize kavuşacaksınız. Bir yere paraya para vermişsiniz, borç vermişsiniz. Bu borcu alma, yani belki bu sevdiğiniz kişiye verdiniz, belki yardım ettiniz. Ama burada o parayı verecek, vereceğim gibi e, söyleyip ertelemesi ya da alamaması ya da o parayı farklı bir boyutta harcaması gibi durumlar söz konusunu öğrenebilirsiniz. E, dönemsel e, burada bir bakış açısı var ama e, kemirici bir fare şeyi görüyorum. Yani e, bir farenin e, bir şeyi alması, bir şeyi çalması gibi durum söz konusu. Bu nedir? Aslında sizin olan bir alanı, sizin olan bir şeyi almak istemesi. Mesela sizin e, size karşı aşk ve sevgi besleyen bir insanın hayatında sizin e, kemirici insanlar, yani sizin hakkınızda olumsuz konuşan, kötü söz söyleyen ya da bir şekilde sizin birleşmenizi asla istemeyen e, etrafınızdaki üçüncü kişilerin olduğunu görüyorum. Bir şeylerin ortaya çıkması, bu nedir? Bir şeyi yakalaması, bir yazımın yakalanması, bir şeylerin ortaya çıkması gibi durumlar var. Özellikle arkadaşlar İkizler Burcu ve Boğa Burcu. Bunlar bu ay içerisinde, yükseleniniz de olabilir aynı zamanda. Aşk hayatınızda dikkat etmeniz gereken bir takım olaylar var. Yani burada dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Neden? Çünkü bir takım gözyaşlarınız, yakalanmalarınız e, ve bazı olaylarda yalanın ortaya çıkması gibi durumlar söz konusu olabilirmiş. Bu ne zamanlık bir süre içerisinde? on yedi günlük ya da on beş günlük bir süre içerisinde ya da günlük de olabilir tabii ki. beş günlük de olabilir. Ee, yakın, yani çok yakın vurgularda bir şeyin e, ortaya çıkması, bir olayın öğrenilmesi, ifşa olması gibi durumlar söz konusu. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle aşk hayatınızda. Yani bir yalanını yakalayabilirsiniz, bir ihanetini yakalayabilirsiniz, bir e, nasıl diyebilirim, bir mesajını yakalayabilirsiniz. Belki bu iyi niyet, belki kötü niyet değil ama e, tabii ki neyin iyi niyeti olabilir diyebilirsiniz belki de şu anki enerjide. Telefonla bir yakalama enerjisi de olabilir tabii ki. Bu bir biraz sıkıntıya, duygusal boşluğa ve öfke ve yüzleşme enerjinizi sokabilirmiş. Özellikle ne dedik? İkizler ve Boğa burcuna dikkat etmesi gereken bir hafta enerjisi olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle arkadaşlarım bakın burada e, rüyalarınızda görmüş olduğunuz bir takım olaylar var. Yani belki bir engeliniz var, iletişimsizsiniz, çok yakında bir telefon görüşmesi içerisinde bulunacağınız bir aklınıza kişiden gelecek bir olan, gelecek olan bir haberiniz var, bilginiz olsun. Hadi bakalım. Genelinize bakıyorum arkadaşlar. Ee, köklü dönüşümler olacak. Yani istediğiniz bir olay, istediğiniz bir alan içerisinde bulunacakmışsınız. Bu dönüşümler özellikle istediğiniz bir olayın gerçekleşmesi, zor bir alandan geçtiniz, zor bir sınavdan geçtiniz. Bu sınavı artık, yani bu sıkıntıları unutmak istiyorsunuz, köklü dönüşümlerde bulunmak istiyorsunuz. Bu dönüşüm nedir?
Hane enerjisinde sıkıntılar var. Artık buradan taşınmak istiyorum ya da evi değiştirmek istiyorum ya da ben bu alandan kurtulmak istiyorum. Ee, ya da kendimde bir değişim yapmak istiyorum. Bunu, bu nasıl olacak? E, tabii ki istekleriniz neyse, e, evet zorluklarla savaşmış olabilirsiniz. Genel olarak insanlarla uğraşmış olabilirsiniz. İş konularınızda sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. E, bu e, bazı sizi parasal konularda da e, zorla itmiş olabilir. İş kayıpları yaşamış olabilirsiniz mesela. E, bunların dönüşümleri olacak. Yani tekrar geri dönüşler. Üzüldüğünüz konu neyse, sizi zorlayan konular neyse artık bu konulardan çıkmak ve aydınlatma, aydınlanmak gibi. Çok merak ediyorsunuz. Özellikle merak ettiğiniz konu farklılık yani. E, bu nedir? Ailem neden bana farklı davranıyor? İş arkadaşlarım neden şu anda eskisi gibi değil? Çok farklı enerjilerde. Merak ettiğiniz konular var. Ya, ya da şu anki bulunduğunuz konumda, e, iş alanlarınızda size karşı bakış, e, bakış açılarını, e, orada birinin size karşı hissiyatlarını, duygularını ya da iş konularıyla alakalı sizin hangi boyutta nereye geleceğinizi çok merak ediyorsunuzdur. Kısır döngüde kaldığınız bir alan görüyorum arkadaşlar. Yani nedir bu? Aldığınız bir ev ya da aldığınız bir e, araba ya da herhangi bir şey almak istediğiniz bir döngü. Hani e, olması gereken süreçten daha geç olması gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir şeylerden kaçıyorsunuz resmen. Yüzleşmekten kaçıyorsunuz. Ailede bir şeyin ortaya çıkmasından ya da duyulmasından çok korkuyorsunuz. Bir takım olayların kaçış enerjisinde bulunduğunuzu görüyorum. Ama e, planlarınızda bir taşınmak varsa ya da bir e, döngüsel deniz içeren bir yer olur ya da e, bir haber alacağınız bir alan olur. E, taşınmak gibi hayalinizi kurduğunuz bir yere yerleşme, bir şehire gitme, atama, atamalarınızın oraya çıkması gibi durumlar söz konusu olacak. Ama siz bunun için çok bir çare aramışsınız. Çok böyle e, hayalini kurduğunuz bir alanla karşı karşıya kalacaksınız. Ne dedik burada? Anahtara sahip olacaksınız. İsteklerinize kavuşacaksınız. Ama bunun için de çok uğraşmışsınız, çok emek vermişsiniz, çok çabalamışsınız. Evet, bir takım para kayıplarınız var. Çalım, para kaybı, para çalınması ya da paranızı düşürdünüz. Burada bir sıkıntı var. Bu birazcık otomatik olarak sizi gerçekten bu kayıplar sizi sıkıntıya uğrattığını görüyorum. Ama bu kayıp neyse bir şekilde sizin yolunuza çıkacak. Yani bu kaybınızı karşılayacaklar ya da alan kişi pişman olup size getirecek olduğunu adlandırabilirim. Ee, hemen şuradan bakıyorum. Aşk hayatınızda ne dedik arkadaşlar? Burada yakalanmalarınız söz konusu olabilir. Yakalanma eğiliminde de iletişimle, telefonla bir şekilde bir şey yani e, yalanını yakalayabilirsiniz.
E, sizden saklanan sırları ortaya çıkartabilirsiniz. Ee, özellikle ne dedik? on yedi, yedi, beş günlük enerjilerde. Şefkatli. Siz ilişkilerde sadece şefkat istemişsiniz, ilgi istemişsiniz. Sizin başka hani ne para ne mantık ya da e, ben sadece senden ilgi istedim, şefkat istedim, bunu göremedim senden diyorsunuz. E, artık e, ferahlamak istiyorum. Sendeki o şefkati görmek istiyorum. Bana, beni seviyorsan bana o sevgini göstermeni istiyorum düşüncesindesiniz. Çok yakında eğer bir engeliniz varsa, iletişiminiz hiç yoksa çok yakında aklınızdaki kişiden o engellerin kaldırılması ve iletişime geçmesi ve aklınızdaki kişiden çok yakında da bir haber alacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Öncelikle mutluluk, aile enerjisinde tek biz mutlu evlenebilecek miyiz? Mutluluk olacak mı? Ya da biz evliliğimizde bir takım hani e, sıkıntılar yaşıyoruz. Buradan arınacak mıyız gibi. Evet, mutluluk tablolarınız var. Mesela bu mutluluğa ikinci, üçüncü çocuk, yani e, çocuk olu, çocuğumuz olacak mı? Evet, olacak arkadaşlarım. Belki niyet enerjinizde bu vardı. Mutluluk enerjisi gündeminizde olacak. Çok mutlu olacağınız bir alanla karşılaşacaksınız. Ne, ne dedik biz buradan? Belki bir haber alacaksınız. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız gibi gibi. Ama yine de bir yalanın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Tamam, her şey çok mükemmel giderken, çok böyle güvenirken bir şeyin yalanın, e, yalan enerjilerinin ortaya çıkması ve bu da, bu yalan da kıskançlığınıza, belki masumca bir yalan ama kıskançlık vurgularınızı çalıştıracak bir döngü içerisinde bulunacakmışsınız. Bu şekilde arkadaşlarım, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.